Ay sabah olmuş. Tavşik. Tavşini. Şimdi burada kalsın. Şimdi ben buraya gideyim. Ay biraz kantine gideyim bari. Ay burada çok güzel makyaj malzemeleri gelmiş. Bundan bir tane alayım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey kaldı mı?
Şunu alayım, tamam. Ay çok güzelmiş.
Sonra
Çok güzel. Bunu Defne'ye göstereyim mi kıskansın?
ben
Defne! Bak bende ne var? Ruj.
bu ne Öykü? Dur bir o yanda bu ne? Tamam, bunu alıyorum.
<coughs> Ay Defne'ye söyleyin de şunu da bir kıskansın bakalım. Defne!
Efendim?
Bak. Sen ne aldın mı ondan?
Bir bak istersen.
Bakalım. Aa çok güzelmiş. Bak kanka oldular sanki.
Evet. Ama gösteremem.
Ben bunu süreceğim şimdi.
Ben de.
Çok güzel oldu.
Cüzdanımı koyayım bari.
Abla ben bunu kere bıraktım. Kaç liraydı? Tamam.
Şunu ben geri bırakacağım.
Tamamdır. Sevgili öğrencilerimiz, iyi dersler. Ders başlamıştır. Öğretmenim birazcık geç kaldık da.
Evet.
Ben şimdi dersi dinliyorum öğretmenim. Bırak onu Defne. Öğretmenim bugün ne işleyeceğiz?
Evet.
Ne yani, ne işleyeceğiz?
Bugün ders boş.
Niye boş? Boş yani?
Yani ders yok.
Yeah, o zaman istediğimizi iş yapabilir miyiz?
He?
İstediğimizi iş yapabilir miyiz?
Yapalım.
Tamam. Ben de Popit'le oynayacağım. Ay aldım şunu da.
Ay ben kaçırdım.
Ay çok güzel. Popit. Popit geldi, Popit, Popit.
Popit nerede?
Alabilir miyim?
Ya hayır, bu benim.
Benim.
Hayır.
Benim.
Ya benim o.
Benim.
Ben aldım onu.
Ben. Öğretmenim bu benden benim diyor. Bu herkes. Bu senin değil. Senin değil bu.
Defne öyle konuşma. Peki.
Al tamam be.
Güzel konuş Defne. Sert konuş Defne.
Öykü.
Efendim.
Arkadaş olalım mı?
Hayır.
İstemiyordum zaten. Efendim. Tamam. Ne çabuk.
Defne. Bye bye.
Öykü hadi biz anneanneye gidelim. Gidelim mi anneanneye?
Evet anne gidelim. Defne hoş. Bye bye. Bye bye canım.
Defne video çekeyim.
Evet canım.
Keşke Defne gel buraya. Öykü gel Öykü. Öykü Defne çekiyorsun ha.
Şelim arkadaşlar.
Büyük ağaç bu.
<laughs>
Bu senin. Bu senin.
Evet arkadaşlar. Defne'yi çekiyoruz.
Kalk kolunu. Bunu hafif tut.
Bakalım bakalım. Ay, gidiyor. Evet arkadaşlar şimdi kuzeye bakalım. Kuzeyciğim ne yapıyorsun? Anam kuzenim beni sevmiyor. Gelin arkadaşım bakayım bakayım. Bakayım. Bu neresi arkadaşlar? Bu ne izliyor? Ne yapıyorsun sen?
Biz anneanneye şunlara gidelim. Anneanne.
Anneanne gidelim.
Tamam aşkım.
He? Gidelim mi anneanneye?
Evet arkadaşlar şimdi biz anneanneye gidiyoruz. Bye.